Bundan sonra tabii özel temsilcilerin telefonla önceden görüşüp ikili yüz yüze görüşme için bir tarih belirlemesi gerekiyor, yer belirlemesi gerekiyor. Bizim edindiğimiz izlenime göre ilk toplantı Ermenistan'ın bu yönde bir arzusu var. Moskova'da gerçekleşecek. Ama ilk toplantının dışında temasların biz doğrudan olmasını arz ediyoruz. Niye iki tane karşılıklı özel temsilci atadık? Doğrudan görüşsünler. Charter uçaklarının da başlayacağını, yakında başlayacağını sizlere biraz önce bir kere daha söyledim. Ekiplerimiz Kabil'e gitti, tekliflerimiz verildi ve daha sonra eğer havaalanının işletilmesi ortak şirket tarafından üstlenirse neler yapılabileceğine dair görüşmeleri Doha'da arkadaşlarımız devam ettirdi. Bu süreçte farklı ülkelerin teklif vermesi de gayet doğal. En son Birleşik Arap Emirlikleri Veliaht Prensi'nin ziyareti marjında kardeşleriyle bu konuyu ayaküstü de görüşmüştük. Onlar belki de üçlü işletebiliriz dediler ama somut bir teklif olmadı. Yani bu konuda bizim onlara da bir teklifimiz olmadı ama havaalanının işletilmesi kısa bir şekilde gündeme geldi. Ama Katar'la olduğu gibi oturup da bu süreçle ilgili bir görüşmemiz olmadı. Taliban en sonunda aldığı teklifler, kendi şartları bir karar verecektir. Bizim şartlarımıza uyarsa biz havaalanını Katar'la birlikte işletiriz. Yani biz derken devlet olarak değil, özel şirketler işletecek. Türkiye olarak diğer kurumlarımıza nasıl destek veriyorsak havaalanını işletecek firmamıza da şimdiden zaten teknik destekler dahil her türlü desteği veriyoruz. CAATSA yaptırımlarına girdiği için F-35, şu anda F-35'lerin alımı konusunda bir sıkıntı var. Ama en son Biden'la Cumhurbaşkanımızın Roma'daki görüşmesinde Biden'ın ilk teklifiydi. Aramızda sorunlar var. Ben bu sorunların ortadan kalkmasını istiyorum. Tabii hem ikili ilişkilerde hem de bölgesel işbirliği konusunda daha iyi noktaya gelmemiz lazım. Tüm bu konuları bir bir ele almak, yani var olan sorunları bir bir çözmek ve de işbirliğimizi güçlendirmek için bir mekanizma kurulmasını öneriyorum demişti. Biz de onun üzerine Sayın Cumhurbaşkanımız da bu teklife olumlu baktılar ve bu konuda çalışmalarımızı sürdürdüğümüzü söylemiştik. Ama F-35 konusunda bir taraftan CAATSA yaptırımı var. Diğer taraftan tabii kongredeki durum. Kongrenin de ikna edilmesi gerekiyor. Ben inanıyorum ki biz diğer bazı konularda olumlu adımlar atarsak kongrede bu konuda daha ılımlı olur. NATO ve Rusya Ortak konsey toplantısı kararlaştırıldı biliyorsunuz. Ve bu toplantının da özellikle verimli geçmesini biz arzu ediyoruz. Yani diyalog yoluyla bu gerginliğin azaltılması, elbette bir güvensizlik var. Yani NATO'nun Rusya'ya karşı güvensizliği var. Rusya da NATO tarafından etrafının kuşatıldığını düşünüyor. NATO üyeleri de aynı şekilde düşünüyor. Bunu nasıl aşabiliriz? Diyalog yoluyla aşarız. Yani sizin söylediğiniz, sorduğunuz soruda belirttiğiniz gibi böyle bir müdahale, bir savaş ihtimalini biz konuşmak istemiyoruz. Bölgemizde istikrar, barış istiyoruz. Elbette Rusya ile ilişkilerimiz de gayet iyi ama biz aynı zamanda bir NATO üyesiyiz. Gerek Kırım konusunda, gerek diğer konularda, anlaşamadığımız konularda da şeffaf bir tutum sergiliyoruz. Bunu Rusya'ya doğrudan söylüyoruz. Yani bir büyükelçi tek başına iki ülke arasındaki ilişkileri tamamen köklü bir şekilde değiştiremez. Elbette büyükelçinin ülkesine gönderdiği veya büyükelçilerin başkentlere gönderdiği rapor ve değerlendirmeler dikkate alınır. Elbette büyükelçinin ilişkilerin olumlu ya da olumsuz gelişmesine katkısı olur ya da gelişmesinde rolü olur. Ama yeni büyükelçinin yani Türkiye'ye o kadar da uzak bir kişi olmadığını biliyoruz. Kongrede en son güven oyu alabilmek için söylediğiniz konularda olumsuz tutum sergiledi. Bunu da biliyoruz. Türkiye'nin de nasıl bir ülke olduğunu anlamaları gerekiyor. Yani gelip de Türkiye'de yani sanki Türkiye'nin valisi gibi davranmalarına müsaade etmeyiz. Kim olursa olsun bugüne kadar etmediğimiz gibi bundan sonra da etmeyiz. Ve Türkiye'nin iç işlerine müdahaleyi de kabullenemeyiz. Bir düşünceleri varsa gelip bize söylerler. Türkmen kardeşlerimizin de birlik beraberlik içinde olmasını istiyoruz. Maalesef işte Bulgaristan'da da oldu, bazı Makedonya'da da oldu. Makedonya'da 4 tane Türk partisi var örneğin. Bu kadar bölünmüşlük onların menfaatine değil. Özellikle Irak'ta ve Suriye'de Türkmenlerin birliği ve beraberliği daha da önem arz ediyor. O nedenle biz gerekli telkinlerde bulunuyoruz. En son Aydın Maruf gelmişti. Kuzey Irak Bölgesel Yönetim'de biliyorsunuz kendisi de bakan, devlet bakanı. Azınlık haklarından sorumlu devlet bakanı. Onunla da görüştük. Aynı şekilde tabii yönetimlerde değişiklik olabilir. Yönetimde değişiklik olduğu zaman görevi bırakan arkadaşların da oradan kopmaması gerekiyor.
Görevi devralan arkadaşların da görevi devreden arkadaşlara da yaklaşımının birleştirici olması gerekiyor. Ben bu sorunları biraz suni buluyorum. En son seçimlerde de maalesef bu bölünmüşlük bir tane milletvekiline mal oldu Kerkük bölgesinde. Ve bu sorunu aşabileceğimize inanıyoruz. Bu kriterleri yerine getirmek bizim için bir mesele değil. Kaldı ki Avrupa Birliği istese bugün bile, çünkü bunlar küçük detaylar, bir tanesi hariç, Ukrayna vatandaşlarına vize serbestisini getirirken yaptıkları gibi bu konularda esnek de davranabilirler. Ama biz bize illa pozitif ayrımcılık yapsınlar demiyoruz. Gümrük Birliği Anlaşması için de aynı şeyi söylemek isterim. Hepsi her iki taraf için de yararlı olduğunu söylüyor. Ama işte bir iki ülke engelliyor diyerek müzakereleri henüz başlatmadılar. Daha önce 3 tur müzakere olmuştu. Müzakereler başlasın. En sonunda o üye ülkeler evet mi der, hayır mı der? Yine oy birliğiyle, konsensusla karar alınacağı için en sonunda karar verilecek. Ama en azından karşılıklı olarak beklentiler ne, nelerin yapılması gerekiyor teknik olarak Gümrük Birliği'nin güncellenmesi konusunda ve vize serbestisi için de neler yapılması gerekiyor, karşılıklı olarak oturup bunları müzakere etmemiz lazım. Yani kısacası Avrupa Birliği diğer konularda olduğu gibi bu konuda da sözünde durmamak için zamana oynamaya devam ediyor. Arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ediyorum. Hem katılımınız için hem de sorularınız için. Şimdiden hepinizin yeni yılını canı gönülden kutluyorum. Yeni yılda görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum.